Ve Kripto Kafalar'ın yeni bir videosuna da hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, seri halinde yaptığımız kripto sohbete Özgür'le beraber devam ediyoruz. Konum değiştirdik bu sefer. Bir şelaleyi aldık arkamıza. Çok güzel bir ortam ama birazcık soğuk. Birazdan tir tir titreyerek videoya devam edersek kusura bakmayın şimdiden. Standart şekilde Özgür'ün bana daha öncesinden hazırladığı soruları ben kendimce yanıt vermeye çalışacağım. Bu tarz videoların devamını istiyorsan beğenmeyi, abone değilsen abone olmayı ve yorumlarda belirt nasıl sorular sormalı daha sonraki videolarda. Çünkü buna devam edeceğiz. Evet, mikrofonu ben hızlı bir şekilde Özgür'e vereyim.
Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Belki hatırlamayanlar ya da tanımayanlar vardır. İsmim Özgür. Mert'le beraber de Kripto Kafalar Telegram kanalında yöneticiliğimize devam ediyoruz. Evet Mert, birkaç soru hazırladım. Sen de soruları birazcık kontrol ettin. Özellikle Telegram kanalında ve YouTube kanalında gelen sorulardan birkaç tanesini seçtim ve düzenleyip senin için hazırladım. İnsanların biraz daha piyasaya hakimiyeti artsın diye. Ethereum'un performansı beklendiği gibi değil. Özellikle Solana ağında ve şimdi de BSC ağında CZ'nin köpeğini paylaşmasıyla birlikte inanılmaz bir shitcoin furyası başladı. Süreci nasıl etkileyecek? İleride bizi neler bekliyor?
Hemen şöyle yanıt vereyim. Aslında şu an bu yaşadığımız durum piyasanın kanayan yarası. Geçmiş videolarda ben şunu demiştim. Evet, Trump gelecek ama bir dedikodu da al haberde sat yaşayabiliriz demiştik. Ancak o %1'lik mega rally ihtimalinden dolayı burada çoğu kimse satmadı. Tabii bu videoda bu arada anlattıklarımız hiçbirisi yatırım tavsiyesi değil. Tamamen sohbet amaçlı yapıyoruz. Ethereum son yılların en berbat performansını gösteriyor. Kabul ediyorum. Ethereum Bitcoin paritesine baktığımızda da aslında tarihi diplere gelmiş durumda. Ve bu diplerden sonra aslında hep bir boğa sezonu başlamış. Buradan boğa gelecek diye demiyorum. O şekilde algılamayın ama geçmiş verilere baktığımızda sonuçta biz de önümüzü görebilmek için geçmiş verilere bakıyoruz. Şimdi Ethereum'un aldığı darbelere geçmeden önce BlackRock'ın geçtiğimiz günlerde şöyle bir açıklaması olmuştu. Ethereum Bitcoin'e göre daha riskli ancak Bitcoin'den daha fazla yükselme potansiyeli olan bir varlık olduğundan bahsetti. Peki Ethereum nereden darbe alıyor? Birincisi şöyle bir algı yönetimi yapıldı. İşte Ethereum bitti, Solana başlıyor şeklinde. Solana Ethereum'un yerini alacak vesaire. Arkadaşlar bunlar biraz hype için yaratılmış olan hareketler. Solana ağında inanılmaz, bunlar bir furyadır. Yani yeni başlamadı Solana ağındaki bu furya. Shitcoin'ler çıkıyor, köpek, kedi vesaire bir şeyler çıkartılıyor. İşte Trump'ın Solana ağında çıkartması zaten çok büyük etken oldu. Melania çıkarttı. Sonra artık kime çıkartacak bilmiyorum. Amcasına mı, dayısına mı, eniştesine mi, kayınçosuna mı, kime çıkartacak?
Belki Elon'a çıkartır.
Ha, olabilir. Elon zaten bir tweet atıyor. Büyük ihtimalle o da tweet atmadan önce coin'i çıkartıyor. <laughs> Ondan sonra rug pull çekiyor. Bu konuya geleceğiz. Galiba bununla alakalı bir sorun da var. Benim düşüncem bu konuda şu. Unutmayın, boğa sezonu İlk yüzde, ilk 250'de gerçekleşir. Spot'tan bahsediyorum. Boğa sezonu spot'ta gerçekleşir, tamam mı? Bunun dışında ilk 250 ve ilk 1000 arasında bazı, hepsi değil, bazı altcoin'ler ilk 100'e, ilk 250'ye girecek para girişleri yaşar. Ve onlar da boğasını yaşar. Onun dışındakiler de para gezer. Hani şu geçmiş boğayı yaşayanlar olacaktır. Şunu söylüyordur. Ya ben bunu aldım, düştü. Boğa bitmedi ama boğa hala yükselmiyor. Neden? Aslında para orada kalıcı değil. Para geziyor. Para sürekli geziyor. Para nerelerde boğa sürecinde kalıcı oluyor? Kısmi kalıcı oluyor. İlk yüzde, ilk 250'de kalıcı oluyor. Şimdi bu bir. Bunu bir cebe atın. İkincisi, vadeli işlemlerde inanılmaz bir para miktarı var ve burası tamamen kumar. Şimdi balinalar şunu mu diyor acaba? Bir boğa yaşanacak. Sen paranı vadeli işlemlerden spot'a çekmiyorsun abi. Meme token'lardan, Solana ağından, Binance Smart Chain ağından paranı spot'a çekmiyorsun. Madem çekmiyorsun, o zaman ben senin elinden alırım o parayı ve zamanı geldiğinde o ilk 100'e, ilk 250'ye ve kısmi ilk 500, 600, binlerdeki bazı altcoin'lere senin yerine ben sokarım diyor olabilir. Yani benim düşüncem aslında bu. Son olarak toparlıyorum soruyu. Ethereum yabana atılacak bir proje değil arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlar belki çok bilmiyor olabilir Ethereum'u. Ancak unutmayın, günün sonunda para kaliteye akıyor.
Ya kaldıraçlara bir şey eklemek istiyorum. Kaldıraçlar bana böyle özellikle yüksek X açtıklarında tamamen bir iddia gibi geliyor. Hani kazanma oranı bence yok. Hani kendi nacizane tavsiyem, ben denedim zamanında, biraz açgözlülüğün kurbanı oldum. Hani kısa zamanda evet paramı yüksek miktarlara çıkartıp aynı ondan daha kısa zamanlarda da o parayı yok ettim. Tavsiyem bulaşmayın. Bu arada şimdi ETF'lerden bahsettim. Bitcoin ve Ethereum ETF'leri kabul edildi. Sence bundan sonraki ETF hangi coin'i kapsayacak ya da hangi coin'lerden başvuru bekliyorsun?
Şimdi ona şöyle yanıt verebilirim. Bilgilerim çok güncel değil. Ancak şu an başvuruda hali hazır olan Solana, Dogecoin, Litecoin, XRP vardı. Başka var mı emin değilim. Bloomberg'in geçenki verilerine bakacak olursak bunların onaylanma ihtimali %70 ile %90 arasında gidip geliyorlar. Yeni başvurular gelebilir mi? Buna emin değilim. Gerçekten emin değilim. Hatta Dogecoin ETF başvurusunu bile ben bir noktada saçma buluyordum. ABD gibi bir ülke bakanlık kurup bunun adını Doge koyana kadar. Yani böyle bir döneme giriyoruz arkadaşlar. Özgür'le 2023'te yaptığımız bir videoda hatırlayacak olursanız ben ne diyordum sizlere? Geçen boğanın hikayesi kurumsalların girişiydi. Bu boğanın hikayesi ise kamu bankalarının girişi olacak demiştim. Evet, bakacak olursanız zaten El Salvador, Brezilya alımlar yaptılar. Amerika Bitcoin'i rezerv olarak Kabul etti gibi bir şey artık yani. Daha alımlar yapmadı. Ele geçirilmiş olan Bitcoin'leri ilk etapta ekleyeceğini söyledi. Bu 6 aylık bir süreç zaten yol haritasına baktığımızda. Çek Cumhuriyeti de aynı şekilde bir oylama yapıyor şu an. Yani değerlendirmesi oylandı, kabul edildi. Bir Merkez Bankası alımı yapacak mı? Aslında o söylediğime yavaş yavaş geliyoruz. Yani bu boğanın hikayesi kamu bankalarının girişi olacak. Keşke yani Türkiye'de zamanında 15-16 bin dolarlardayken bu tarz aksiyonlar alsaydı yani bence. Tabii ki de yani Türkiye'ye yatırım <laughs> tavsiyesi değildir diyeyim. İlgili yetkililere <laughs> diyeyim yani. Evet, mikrofonu ben geri vereyim.
Bir noktada aslında bu kripto paraların düzenlenmesine ilgili bir konu. Ben de o zaman yine aynı soruyu sorayım. Kripto paraların düzenlenmesi konusunda dünya genelindeki yaklaşımlar şu süreçte neler?
Evet ya, şu an regülasyon konusuna gelecek olursak aslında biraz dünya sanki ABD'ye endekslenmiş gibi. Yani ABD burada bir karar merci olsun. Çin, Rusya gibi ülkeler hariç, özellikle Çin hariç tabii ki. ABD burada biraz bize yol göstersin, biz de ona göre hareket edelim düşüncesinde olabilirler. Tabii ki bu noktada Avrupa Birliği'nden bahsetmiyorum arkadaşlar. Avrupa Birliği bir faiz kararını alırken bile 50 tane ülkenin gerekli mercileri karar verip ondan sonra Avrupa Birliği Merkez Bankası bu kararı alabiliyor. Yani zaten Avrupa'dan gelecek olan haberlerde bu sektörü çok fazla etkileyeceğini düşünmüyorum. Bu sektör çünkü Avrupa Birliği'ni çok da sallamıyor açık konuşmak gerekirse. Bu noktada birazcık Amerika'ya endekslenmiş durumda. Türkiye konuyla alakalı aksiyonlar alacak gibiydi. Hatta Sayın Cumhurbaşkanı blockchain'i öğrenmeye çalışıyoruz tarzında bir açıklama yapmıştı zamanında. Ancak işin böyle bir vergi tarafına yöneldiler. Doğru bir şey mi? Tabii ki yani gerekli mercilerin alacağı kararlar sorgulanabilir. Bence doğrudan vergiye odaklanmak doğru bir şey değildi. İşin teknoloji tarafına, işin geleceği tarafına bir paranın evrimini yaşıyoruz. Evet, bazılarımız şu an diyebilir lan ne evrimi lan, hani kumara dönmüş işte altcoin'ler çöp. Bakın arkadaşlar, kabul ediyorum, altcoin'ler çöp. Gerçekten çöp. Birkaç tanesi hariç çöp. Ama bununla alakalı sorulardan bir tanesini gördüm. Bu konuya o soruda devam edeceğim ben. Amerika'ya paralel bir şekilde ilerleyeceğini düşünüyorum bu sürecin. Zaten şu son günlerde de bir hani Amerika regülasyonlar, Trump'ın gelmesi vesaire. Türkiye tarafında da hani birazcık gündem unutulmuş durumda. Ama ilerleyen süreçte belki bir boğa sezonu yaşarsak o boğa sezonundan sonra bu tarz aksiyonlar alınabilir. Belki biz bir noktada rahat alan tanınabilir. Alan tanınacağını düşünüyorum ben Türkiye'de bu noktada. Çok sıkacaklarını düşünmüyorum.
Kurumsal alımlara baktığımızda uzun süredir en çok Bitcoin alımı MicroStrategy'de. Olası bir Bitcoin satışı piyasayı nasıl etkiler?
Ayrıca yine soru içinde bir soru sormak istiyorum sana. Bilinen ilk cüzdan Satoshi'nin ve içinde takribi olarak yanlış hatırlamıyorsam 5 milyon adet Bitcoin olduğu söyleniliyor. Bu cüzdan şu zamana kadar sıfır hareketsizlikle devam etti hayatına. Peki önümüzdeki günlerde küçük de olsa bir kıpırdanma, piyasada bir deprem etkisi yaratır mı?
Çok güzel iki tane soru geldi gerçekten. Şimdi MicroStrategy'nin, yani yeni adıyla Strategy'nin ve Michael Saylor'ın vizyonuna bakacak olursak bu şirket Bitcoin satışı yapmayacağız diyerek alım yapıyorlar sürekli. Ve şöyle komik de bir durum var arkadaşlar. MicroStrategy ne zaman alım gerçekleştirirse bir ters indikatör olarak kısa süreli bir dump yiyor piyasa. MicroStrategy Bitcoin alımı açıklayacağı günler kaldıraçtan birazcık uzak durulsa bence daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Yani MicroStrategy olası bir Bitcoin satışı yapacak olursa ki önümüzde bir boğa süreci beklendiği için yani bu süreçte bir satış beklemiyorum. Tabii ki de belli olmaz bu şirketler. Ancak bu şirketler alırken bizim gibi ay alayım 1-2 sene tutayım işte boğa sezonunda satayım geçeyim diyerek almıyor. Bu adamlar boğada 60 bin dolarlarda da aldılar. 15 bine düştü, 15 binlerde de aldılar. Bu şirketler gerçekten uzun vadeli alıyorlar. <laughs> Beni ürperten bir durum var. Bunu paylaşmak istiyorum. Hani böyle Resident Evil filmini izleyenler vardır belki. Ya da Resident Evil'daydı galiba. Böyle bir tane şirket dünyayı yönetiyor falan böyle. Sanki böyle ileride böyle bir dünyayı MicroStrategy yönetecek. Para birimi Bitcoin olacak falan böyle. Tek ayakta kalan şirket olacak ama kaosun hakim olduğu bir dünya falan. Hani öyle büyüyor MicroStrategy. Bu kadar alım yapması, elinde bu kadar Bitcoin bulundurması da Trump'ın da çok hoşuna gittiğini düşünmüyorum. Çünkü o da bir ABD başkanının sıfatını bir kenara atarsak çok büyük bir ticaret adamı. Çok da hoşuna gitmiyordu ki Trump 2019'da Bitcoin dolandırıcılıktır vesaire demiş bir insan. Ne zaman bu piyasaya güven kazandı biliyor musun Trump? Dolandırıcılık dediği muhabbetlerden sonra NFT'den çok güzel bir para kazandı Trump. Baktı ki lan burada para var. Aynen ticaret kafasıyla yaklaşmaya devam ediyor. Burada para var. Yani Trump'ın aslında Bitcoin kenara tutuyorum da altcoin'lere çok da güvendiğini düşünmüyorum. Bazı teoriler var. Hatta ABD dış borcunun bir kısmını biz altcoin yatırımcılarına kitleyeceğine dair. Satoshi Nakamoto'nun 5 milyon adet Bitcoin bulunan cüzdanı. Bu evet Satoshi Nakamoto'ya ait. Tabi Satoshi Nakamoto bir kişi mi, kadın mı, erkek mi, grup mu? Bu bilinmiyor. Ya Genesis bloğuna ait cüzdanlardan bir tanesi. İlk cüzdanlardan. O yüzden zaten Satoshi'nin dışında bir başkası olma ihtimali çok düşük. Ve bu cüzdan ölü bir cüzdan. 5 milyon adet Bitcoin var. Burada arkadaşlar olası bir Bitcoin'lik bile bakın 5 milyonda bir Bitcoin'lik bir hareket bile, hatta onu geçin 10 dolarlık bir hareket bile piyasada şu algıyı yaratacak. Bu cüzdan hareket etti. Demek ki sahibi hayatta, bu adam 5 milyonu satabilir. Dump.
İkinci ise uzun vadeli çok kötü bir sürece sokar bizi. Neden? Bitcoin'in şu an 100 bin dolarlara gelmesinin tek sebebi merkeziyetsiz olması. Bu da arkadaşlar Bitcoin'in artık merkeziyetsiz algısı yıkılabilir.
Geçtiğimiz günlerde Ethereum çok büyük bir düşüş yaşadı. Bunun borsa ve market yapıcılarla bir ilgisi var mı? Ve ayrıca Binance'de listelenen yeni coinler hep bir düşüş yaşıyor. Özellikle büyük düşüşler yaşıyorlar.
Güzel bir soru. Ya Ethereum'un o düşüşüne şöyle yanıt verebilirim. Geçtiğimiz birkaç video önce de bu konuya değinmiştim ben. Ethereum'da zaten bir 2800 dolarlık bir düşüş beklentisi vardı. Tovo yapma ihtimali olduğundan bahsetmiştim. Ters sol omzu yaptı. Ters başı yaptı. Ters sağ omzun yarısında olduğunu ve bunun aslında sol omuzdaki iğnesinin 2800'lerde olduğunu söylemiştim. Bizler de öğrenmeye devam ediyoruz. Ben Ethereum'da gap boşluklarına bakmıyorum. 2150 dolara iğne attığında Ethereum aslında CME tarafında da 2200 dolarlarda bir boşluk varmış. Ve Ethereum'da boşlukları doldurmayı seviyormuş. Bu arada iyi haber vereceğim, bir de kötü haber. O videoyu izleyenler bilecektir bunu. 1850'de de bir gap boşluğumuz var. 3000 dolar civarlarında, şu an ezberimde değil, 3000 dolar civarında bir gap boşluğumuz ve 3950 dolarlarda da bir gap boşluğumuz var. Diğer soruya geçeyim. Binance'de listelenen altcoin'ler neden kısa bir süre yükselip düştüğünden bahsettim. Arkadaşlar bu yeni bir şey değil. Bakın geçen boğada da bunu yaşıyorduk. Binance'de listelenen bir proje, boğanın çok alevli zamanlarında bu değişebilir ama o gün yine aynı sonuca varacaksınızdır. 1 dolardan listelenen bir coin çok alevli zamanlarda 100 dolarlara kadar çıkabilir. Oradan milleti içeri alır. İlk olarak vadeli işlemlerde listeleniyorsa Binance'de zaten ondan uzak durun. Burada amaç size para kazandırmak değil. Binance'de listelendi diyelim, illa almak zorunda değilsin. Aç gözlüğe kapılma. Aç, yeni listelenen bütün coinlerin grafiğine bir gir bak. Hepsinin biraz yükselip sonra listeleme fiyatına yaklaştığını, hatta bazen altına indiğini görebiliyorsunuz. Binance kendisine verilmiş olan bir para var. Sonuçta Binance milyonlarca dolar para alıp burada listeliyor bunları. Milyonlarca dolarlık coin alıp listeliyor. Ve onu bir yerde satacak, size satacak arkadaşlar. O yüzden ben Binance'de listelenen projelerden bir süre, ortalama bence 1-2 hafta, belki bir ay uzak durulması tarihim. Ben almıyorum şahsen. Alana da bir şey diyemem.
2021 boğasını yaşayıp da daha öncesinde piyasaya girmeyen yeni kesimler diyeyim. Hatta ben de onlara dahil olabilirim. Çünkü 2021'de bir anda işte Bitcoin çıkmış diye bir haberler, hani Bakkal Mehmet amcanın duyduğu dönemlerdeyim artık senin deyiminle. Yani akşam aldığımız sabah 2x 3x yapıyordu ve hiç bitmeyecek zannedip belli bir miktar kazancı sağladıktan sonra üstüne hani kredi çekip girenler, <laughs> arabasını satıp girenler, hani kendi çevremizde de var, bunları da biliyorsun. Ya kaldıraçlardan kaç bin lira paralar batıranlar, hepsini tek tek biliyorsun.
Bunun bitmeyeceğini zannedip sürekli bu şekilde devam ettiler ve onun sürecinde boğa gelmeyecekmiş algısıyla hem kendini demoralize edip hem çevreyi kötü etkileyen insanlar var. Geçen boğada bir sürü shitcoin vardı. 100x'ler, 1000x'ler, hani milyon kat artan coin'ler vardı ama hepsi sonrasında çöp oldu gitti ya da dolandırıcılıktı. Bununla ilgili ilerleyen süreçte bunların güvenilirliğini nasıl sağlayabilir insanlar? Nereden bakabilirler? Bununla ilgili bir kısa video yapmanı isteyeceğim senden. Önümüzde sonuçta bir boğa var. İnsanlar en azından bilgilensin. Yani sonuçta ben de bir coin gördüğümde "Alo Mert, şöyle şöyle bir şey var, ne yapayım?" diye hemen seni arıyorum. Senin yorumuna göre hareket etmeye çalışıyorum.
Ama yatırım tavsiyesi değil.
Yani sadece ben torpilliyim. Batarsam Mert'i dövebilirim. Bu boğada senin özellikle beklentin yapay zeka coinlerde. Önde gelen coinlerinden bir tanesi de FET'ti. Ama FET sonrasında diğer coinlerle birleşme kararı aldıktan sonra neredeyse yerinde sayıyor. Hani hiç böyle yeşile doğru, umuda doğru gidip de bizi sevindirmedi. Bu birleşme sence diğer yapay zeka coinlerini de etkileyip ters yönde bir hareket sağlayıp boğadaki rolünü kaybettirdi mi?
Yani orada abi çok güzel bir soruydu bu arada. Teşekkür ederim.
Başıma geldiği için
<laughs> Aklımda kaldığı kadarıyla cevap vereyim. Ya şimdi birincisi benim kişisel düşüncelerim bunlar tabii ki ama bir yapay zeka hype'ı ben her türlü bekliyorum. Ancak bu işte DeepSeek olayı, Çin'den gelen DeepSeek olayı ki o furyada biraz yavaş yavaş geçmeye de başladı. Yapay zeka altcoin'lerini burada mahvetti. Yani özellikle yani şu an Amerika ve Çin arasında inanılmaz bir yapay zeka savaşı var. Nvidia zaten ekran kartlarını çıkarttı. 4000 serisinde de aynısını yaptı. 5000 serisinde de aynısını yapacak. Yani üst segment ekran kartlarını vermiyor. Yazılım savaşı bekliyorduk. Hayır, o kadar sert geçmedi ama sert bir yapay zeka savaşıyla karşı karşıya olacağız. Ancak ABD'nin burada yanlış hatırlamıyorsam 500 milyar dolarlık bir yapay zeka yatırımı olacağı söylenmişti ve burada aslında en çok öne çıkan proje WLD olacak, WorldCoin olacak. O da aslında biraz OpenAI yani ChatGPT ile bağlantılı olmasından kaynaklı. %100 bağlantılı değil, dolaylı yolda. Yapay zeka coinlerde hala bir hype bekliyorum ancak mahvettiler yatırımcıyı. WLD'yi yani benim maliyetim 1.56, 10 dolardan maliyetlenen insanlar var. FET kısmına da gelecek olursak daha önce bunun bir örneği var mı? Bilmiyorum yani 3 tane proje birleşti. Biz tam anlamıyla ne bekliyor kestiremiyorum. Ancak benim şöyle bir şey durumum var. İsim değiştiren projelere karşı bir ön yargım var. Bunlar da isim değiştirmek değil de 3 marka tek bir marka altında toplandılar. FET hala ön planda. %100 yapay zeka olarak görmesem de bu hype'tan en çok yararlanacak olan projelerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum.
Benim aklıma gelen yerli coin AVAX. Hani sahibinin Türk olması açısından. Biliyorsun biz biraz böyle milletçi ruhu kabartmayı severiz böyle tuhaf şeylerde.
Sence Türkiye'de ilerleyen dönemlerde güzel bir projeler ortaya çıkacak mı? Ya da senin takip ettiğin bir proje var mı şu anda hani hazırlık yapan? Hiçbir şey olmuyorsa gel biz kripto kafalar olarak böyle sembolik bir tane coin çıkartalım ama sakın almayın. Sembolik sadece. <laughs> İsteyene gerekirse biz birer tane <laughs> hediye ederiz. Sonra yükselir, hani sevinirsiniz, düşer bizden bilirsiniz. <laughs> Lütfen.
Ya aslında sembolik bir tane ben çıkarttım ton ağında.
Bana hediye etmedin.
Evet, sana hediye etmedim. Kontrat, evet, kimseye vermedim.
Hain diyorum. İzlemeyin.
Bir tane yatırımcısı var, o da benim. Kontrat adresini hiçbir yerde paylaşmıyorum. Yani sembolik hatıra olsun diye, kendime hatıra olsun diye çıkarttım ben bunu. Ama istersen sana satabilirim. <laughs> İşin şakası. AVAX tam böyle milli diyebileceğimiz bir proje değil. Yani evet, Emin Gün Sirer Türk. Ama hani AVAX'ı çok da Türkiye ile konumlandırmak doğru olmaz bu noktada. Global bir proje diyebilirim. Ancak şöyle bir realite var arkadaşlar. İki realite var hatta. Bir, para uyumaz. Paranın milliyeti olmaz. Yani burada hepimizin amacı para kazanmak. Ve maalesef Türkiye'den zamanında çıkmış projelerden kaynaklı olarak birazcık kötü izlenimlerimiz var. Yani globalde bile bir proje Türkse ya acaba dolandırıcılık mı gözüyle bakılabiliyor. Maalesef böyle bir durum var. Yanıt aslında bu şekilde olabilir. Eminim çok güzel Türk projeler çıkacaktır diye düşünüyorum. Bu da son soru herhalde. Özgür, ben dondum burada yani. Gerçekten buradan birazcık gezmeye gidelim. Manzara da çok güzel ya. Gerçekten çok güzel bir yere getirdin Özgür. Teşekkür ederim. Mikrofonu veriyorum ben. Videoyu beğendiysen beğenmeyi unutma. Abone değilsen de abone ol. Bunlar ücretsiz biliyorsun. Videoyu da paylaşırsan çok sevinirim.
Hatamız olduysa ya da istediğiniz, beklediğiniz soruları soramadıysak şimdiden affola. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğenmeyi ve abone olmayı unutma.